Şimdi Sancaktepe'deyiz. O da bir başka coşkulu. Evet. Artık çıraklık dönemini geride bıraktık. Kalfalık dönemi o da 22 Temmuz'da başladı. Şu anda sonuna geliyoruz. Ve 12 Haziran'la artık ustalık dönemine başlıyoruz. Kırtasiyeciye giden kitabı bulamazdı. Bir kitabı bulur, diğerlerini bulamazdı. Hep bunların içinden geldik. Ama bunlar geride kaldı. Dedik ki bu böyle yürümez. Bu böyle yürümez. Ne yapacağız? Ahmet'e, Mehmet'e, Ayşe'ye, Fatma'ya, yavrularımıza artık birinci sınıf kağıttan inşallah kitaplarını yapacağız dedik. Ve her dönem eğitim öğretim dönemi başlarken sıralarının üzerinde yavrularımız kitaplarını bulacak dedik. Buldu mu? Aksi bir şey var mı? Yok. Değerli kardeşlerim, tabii göz var ama görmüyor. Dil var ama hakikati söylemiyor. Kulak var ama duymuyor. Çünkü kalpler mühürlü. Ne anlatın biliyor musunuz? Bak kardeşim, biz vaatte falan bulunmuyoruz. Biz bunları yapmıştık. Biz bunları yaptık. Biz bunları yapıyoruz. Şimdi de 2023'e hazırlanıyoruz. Peki bizim yaptığımız ne? Sevgili kardeşim, az önce söyledim. Milli eğitimde kitapları sıranın üstüne koyuyor muyuz? Ücretsiz veriyor muyuz? Zengin fakir ayrımı var mı? Yok. Ne diyor? 600 lira vereceğim diyor. İşte şimdi buradan kitap olayını düş. Bitmedi. Bütün öğrencilere, üniversite öğrencilerine zengin fakir ayırt etmeksizin her müracaat edene burs veya kredi olarak biz ödeme yapıyoruz. Sevgili kardeşlerim, yaklaşık biz şu anda 900 bin öğrenciye burs veya kredi verdik. Her yıl. Her yıl. Bak 900 bin. Sadece lisans öğrencilerine ne kadar veriyoruz? 240 lira. Kredi Yurtlar Kurumu'nda kalıyorsa 150 de oradan veriyoruz. 390 lira. Ortalamasını al 300 lira. Ne oldu? Senin aile yardımı dediğin paranın zaten yarısı gitti.
Buyur. Bitmedi. Özürlü kardeşlerimize biz evde yardımcı olunması halinde asgari ücret ödüyor muyuz? Daha ne anlatayım ya, başkasını anlatmaya gerek var mı? Kömür yardımını anlatmaya gerek var mı? Erzak yardımını anlatmaya gerek var mı? Sosyal güvencesi olmayanlara nakit olarak verdiğimiz asgari 150 lirayı anlatmaya gerek var mı? Sevgili kardeşlerim, ben bununla zaten yarışa girmeme gerek yok.